Deneyimli gazeteci Can Dündar, Sedat Peker'in saraya nasıl adım adım ilerlediğini anlattı. İşte Can Dündar'ın o konuşması. Sedat Peker, Birleşik Arap Emirlikleri baskısı nedeniyle artık video kaydedemiyor ama tweetleriyle Türkiye'yi sarsmaya devam ediyor. Şimdiye kadar Erdoğan'ı doğrudan hedef almadı, ancak hedef aldığı hemen hemen hepsi Erdoğan'ın yakın çevresindekilerdi. Kurduğu kıskacın giderek daraldığı ve giderek saraya yaklaştığı açıkça görülüyor. Ankara'nın Dubai'ye artan baskısının nedeni de bu. Son Peker tweetlerinin hedefi, sarayın sadık hukukçusu Burhan Kuzu'ydu. Kuzu'nun cinayetten yargılanan, uyuşturucu kaçakçısı Zindaşti'nin tahliyesinde ve kaçırılmasında rol oynadığı iddiası biliniyordu. Ancak Peker'in tweetlerinden, işin burada bitmediğini öğrendik. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı para karşılığı, adli tıp raporu ayarlamaktan, Ziraat Bankası'ndan kredi çıkartmaya, uyuşturucu baronlarına Türk vatandaşlığı verdirmekten, Interpol dairesinden kırmızı bülten çıkarttırmaya, hatta OYAK arazilerinin satılmasına aracılık etmesine, katillerin çıkması için mahkeme başkanını ayarlamaya kadar pek çok pis işe bulaştığı ortaya çıktı. Ani ölümünün arkasından da bu kirli ilişki ağının olabileceği iddiası ortaya atıldı. Sedat Peker, iddialarını ses kayıtları ve belgelerle kanıtladığı için, suçlamaların muhataplarından pek ses çıkmıyor, ancak bu suçlamaların asıl muhatabının Başkanlık Sarayı olduğu gene bu belgelerden anlaşılıyor. Burhan Kuzu'nun kirli işlerinin bazıları için, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın telefonunu kullandığını, böylece isteklerinin, bürokratlar, savcılar ya da yargıçlarca Erdoğan'ın talimatı olarak kabul edildiğini anlıyoruz. Sedat Peker Fahrettin Altun'a şunu soruyor, birçok başdanışmanın külliyenin telefonlarını, şahsi menfaatleri için kullanıp, yasa dışı işlerini yaptırdıklarını nasıl anlayamıyorsunuz? Anlayamaması ya da bilmemesi mümkün mü? Tabi bu sorunun altındaki imayı artık hepimiz çok iyi anlıyoruz. Bütün bunlar, giderek bir suç merkezine dönüşen külliyede, bizzat Erdoğan'ın onayıyla ve bilgisi dahilinde yapılıyor. Yeni tanıklar ve belgeler bu işbirliğinin kanıtlarını ortaya seriyor. İzler gün be gün, saraya doğru gidiyor. Kıskaç günden güne daralıyor.